Sono solo arabo, mica terrorista. Mi sta ancora la guerra, non l'avete vista. Giornalista dal primo all'ultimo razzista, dal vicepresidente a sindacalista. Cirichi Blood Mafia, pasta pizza pizza. Napoli a Napoli, a poi hasta la vista.
Herkes koç vlog beklerken ben <laughs> ve leopar şapkam.
Ben Seda Sayan. Banu Alkan.
O da arkadaşım Banu Alkan Yağmurtepe.
Merhaba.
beş bir sekiz. <laughs> O da.
Oda number. Oda number.
Bu gece uyumamışım. Arkadaşlar vloga yeni başlayabilirim. Aslında bu üç günlük bir tatilde üç günlük bir vlog olacaktı ama olamadı. Çünkü ben hastalıktan ölüp ölüp diriliyordum.
Çünkü Defne ölüyordu arkadaşlar. Defne bir ara öldü kanka. Pardon, bir an insanlar bayıldı. Defne bir ara bir gitti, tamam mı?
Tatile geç geldim falan.
Yani kızcağızı biz algılayamadık yani kız.
Çok kötüydü.
Mahv nazar değdiler Defne'ye.
Nazar değdi. Ben mikrop kaptım.
Bilmiyorum kimin gözü kaldı.
Mikrop kaptım.
Bilemem kimin gözü kaldığını.
Mikroplardan mikrop kaptım. Neyse. Ee, ama neyse ki sağ salim e, tatilin son günü ayaktayım.
İşte bu. Benim canım arkadaşım.
Hadi gelin size biraz oda turu yapamayacağız.
O da durum çok kötü.
Ama manzara turu. Bizim odamızın manzarası şu an bu şekilde. Çok bir manzara da beklemeyin yani. Herkes dışarıda. Biz de hazırlandık.
Biz de utanmaz arlanmaz insanlar olduğumuz için şurada yarım saat TikTok izledik.
<laughs> Biraz dinlendik, uzandık, kendimize geldik.
Biraz dinlendik. Çok yoruldu çünkü Defne.
Çünkü tatilin keyfini... <laughs>
Defne çok yoruldu. Dağlarda dindiremedik Defne'yi.
Arkadaşlar kayıyorum kayıyorum arıyorlar. Beni neredesin neredesin yani. Diyorum ki kayıyorum, beni rahatsız etmeyin yani.
Dedim ki tamam.
Anlamıyorlar. Saçlarımızı aynı yaptık.
Evet.
Çünkü bu gece uyumamışım dedik.
Bu gece
Ve bugün e, crazy personalarımızı ortaya çıkarmaya karar verdik. <laughs> Ben öyle uyandım.
hiç yapmam ben falan.
Ben öyle uyandım. Yağmur hep öyle. Ben bugünlük böyle bir değişiklik yapayım dedim.
Benim genel hal.
Ve bugüne özel, bu ruh halime özel vlogu başlatmaya karar verdim.
Başlat.
Çünkü öbür türlü ruh halimle çekilmiyor bu vloglar, biliyor musun?
Pantolon patlarsa.
Yo.
Gidiyoruz arkadaşlar. Kayaklarımızı alacağız.
Yaşantami kantar.
Dur ben seni çekeyim. Deli hallerin ya gözükmezse.
Ya ya göz ya gözükmezse.
Ya da gözükmezse ne yaparız?
Şey, içimdekinin rengiyle dışımdakinin rengi olmadığı için şunu şöyle kapatmak durumundayım.
Kray. Defne dağa çıkarken kürk giyiyor arkadaşlar.
Ama ben daha çıkmıyorum.
Yok zaten giymeyeni almıyorlar. Hani ben bize geri döneceğim Defne'yi bırakıp.
Hatta siyah kulaklıklarımı unuttum.
Siyah kulaklıklarını unuttun. Leopar şapkanı takmadın. Sen bugün...
Takayım bir de.
Wait.
Herkes kendine gelsin.
Nasıl? Felaket. Şimdi beni çek, kombin çek.
Hadi gel.
Çek bebeksi tenimi çek.
Bebek tenimi çek.
Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek.
Oradan çek, buradan çek.
Ben kayaklarımı alacağım. Çünkü biraz daha kaymazsam kafayı yerim.
Sadıkan Sadık Ahmet sabah sekiz buçukta pistteydi. <laughs> Kendisinden.
Sabah sekiz buçukta yani tüm pistleri kayıp gelmiş abi.
Bir de bize yeni pistlerden haberdar ediyor falan.
Evet, beni götüreceğiz bugün arkadaşım sağ olsun.
Burada bir yer var falan.
Güzelim kayak body'm kendisidir.
Ay kanalımıza hoş geldiniz.
Rebecca.
Rebecca, Jessica.
Rebecca, ooo! Oley, vlog başladık. Yalnız arkadan güneş vurmakta.
Ben bir beyaz şarap daha alayım.
Nerede? Konum bildir ve e, durumunu bildir. Mutluluğunu bildir.
Uludağ Leşalet'teyiz bugün. Sesim kısıldı. Konuşamıyorum. İçtiğim şaraplardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hepsi buzlu ve geldiğimden beri bir tane bile sıcak şarap içmedim.
Hepsi bozdu.
Çünkü soğuk daha güzel.
Arkadaşlar şu an Lal'in piyasadaki ilk görüntüleri.
<laughs>
Ders alacak kendisi şu an. Merhabalar efendim. Merhabayın. Tanışmalar yaşandı. Yarışmacımız Yaşar. Hazırlanıyor. <laughs>
Cevdet hangisi sensin Cevdet? Hepsi psikolojisi. Üzerime doğru gelirler. Hangisi sensin? Seni nasıl tanıyacağım? Tamam. Tanıdım Cevdet.
Çarpıyorum, çarpıyorum.
Bekle ben geleyim.
Yağmur geliyor. <laughs> İnsan kalabalığından.
Ya arkadaşım ne güzel kayıyorsun.
Sızlamaz, olmaz böyle şey. Şey, olmaz böyle.
Arkadaşlar vlogumuzu devam ettirmeyi unuttum. Çünkü biraz arkadaşlarımız masaja gitti. Ben de biraz dinlendim. Saunaya girdim. Havuza gittim. Uyudum orada falan. Böyle kendimizi resetledik. Şimdi odamıza geldik. Şimdi gelmedik bu arada. Bayağı önce geldik de. Neyse hazırlandık. Şimdi yemeğe gideceğiz. Ondan sonra da burada Angelo'ya gideceğiz. Dün burada drop vardı. Oraya gittik. Yalnız inanılmaz güzel bir yerdi. Yani Uludağ geldiğinizde bence kesinlikle ilk gitmeniz gereken yerlerden biri. Çok eğlendik. Çok güzeldi. Oturup yemek yediğiniz, sohbet iç, e, <laughs> sohbet içtiğiniz, <laughs> sohbet ettiğiniz. E, hem de inanılmaz bir D J vardı. Playlist'i özellikle istedik. Spotify'da falan da yok playlist. Yani inanılmazdı. Geldiğinizde o yüzden aklınızda bulunsun gelenler olursa. Onun dışında bugün de Angelo'ya gideceğiz. Önce şimdi bir yemeğe inelim otele. Sonrasında Angelo'ya gideceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. <laughs> Vlogumuz da bitti zaten. Çünkü ben hastaydım zaten <laughs> tatil yarısında.
Saçma yerlerde. Orayı bitiriyorsun.
Evet.
Kayan çıkıyor, V'ye dönüyorsun öyle.
Sadıka'da beklerken böyle arkama bakıyorum birden düşmüşüm falan.
Saçma.
Keşke bir de seni çeksem. <laughs> Üç saat uyumanı falan.
Kişisel e, beyin toparlama saatimi bugün <laughs> yapamadım. E, aslında öyle bir saat yapacaktım ama o saatte uyuyakaldığım için yalnız kalma saatimi dolduramadım. O yüzden sosyal pilim bitti. Odama gelince dedim ki oh. <laughs> Dışarıdan izleyen arkadaşlarım içeride neden uyuduğumu anlayabilirsiniz. Bir düşüyorum arkadaşlar. Belli bir saatten sonra böyle o moddaydım. Odama geldim. Hala uyuyasım var. Şu yatak şu an bana bakıyor. Ama <laughs> grup tatilindeyiz ve dolayısıyla herkes plana uymak zorunda. Ben de hiç zorluk çıkarmam. Dolayısıyla e, full takım hazırlandım. Şimdi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Söylemiştim. Angelo'ya gidiyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Ayağıma e, Angelo otelin iki dakika mesafesine, yani yürümeyle bir dakika iki dakika falan. Yalnız ben ayağıma mum modlarımı giyemeyeceğim. E, çok güzel ayakkabım var. Onu giyeceğim ama bu sefer de kayacağım. Nasıl olacağını ben de bilemiyorum. İşte me time geçirmedim ya, kafam <laughs> çalışmıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Yarın sabah kaldığımız yerden devam ederiz. Yarın sabah zaten otelden çıkış. İyi geceler. Öpüyorum. Bay bay. Açtım kapılarımı, gir içeri, gör farkları.
Toptan tüfekten, ben anlamam, taştan yürekten, anlamam,
Günaydın.
Merhaba ya.
<laughs>
Ben bir tıfılım.
Biz otelden çıkış yapacağız şimdi.
Çile, çile bülbülüm çile. Şahin'le de olmazdı.
Olmazdı.
Kendine yapıyorsun. Ben üç gündür aynı şeyleri giyiyorum. Bu bavulda ne var? <laughs> İnan ben.
Ama kayıyorsun, ne giyeceksin?
Ne var acaba? Ali. Köpek balığı.
Arkadaşlar köpek balığını fırlatan adamı izlediniz.
Şöyle.
Kalamam arkadaş git. Madem yarımsın bari bil. Lütfen ne
Bunun ağzı ayrı şu an.
Şöyle şöyle.
Olmayacak dua ya amin derken. Oradan oraya atıyor, oradan oraya.
Şimdi biz gidiyoruz. Saatler on iki. dörde kadar dışarıdayız. Bu konudan dolayı hiç mutlu değilim. Çünkü ben uyumak istiyorum ama on ikide odadan çıkmamız gerektiği için uyuyamıyorum. Neyse.
Şahin'le de olmazdı.
Tam size geliyorduk.
Vloguma günaydın ne?
Günaydın.
Sizin eşyalarınız hazır mı? Kardan adam yapsak sen de.
Ya gerçekten benden kardan adam mı yaparsın? Böyle mi yapacağım? Ya beni dağda galiba artık ayı falan zannedecek.
<laughs>
Bence sadece bana bir şey mi?
Ne haber? Hı. Elif. Günaydın.
Biraz enerji.
Yıkıldım ama genel hayat olarak. Yine biz, yine biz, yine. <laughs> Den sonra arkadaşlar bugün Winterfest'in ilk günü, değil mi? Doğru mu?
Evet.
Hakan da geldi.
Sıcak ya.
Sıcak. Şöyle bir sıra var.
Normal değil o sıra.
Ver.
O şu öbürünün sırasına bak Pelin.
Bu kadar kalabalık olmasının sebebi şu.
Ben vazgeçtim.
Bugün Winterfest'in ilk günü değil mi?
Aslında yarın ilk günü. Bugün daha başlangıçtı.
Yarın mı?
Herkes bugünden geldi.
Herkes bugünden gelmiş. Burası olmuş ana baba günü.
Bakalım. Saat birde acaba binebilecek mi?
Yok abi şey olmuyor ki.
Hala aynı.
Şaka gibi ya.
Bitmiyor ki sırası. Gelemez. Ve o en sondaki muhtemelen giremeyecek yani. Abi onlara sıra gelecek mi?
Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Defne'nin vlogundayız. Gördüğünüz gibi kayak tatilindeyiz. Kayak tatilimiz çok güzel geçti bence.
Memnun kaldın mı?
Özellikle ben kayakçı olduğum için ben e, diğer arkadaşlar uyurken ben sabah sekizde kahvaltımı edip pistlerime çıktım.
Sabah sekizde. Pistlerde.
Öğlen on ikide gelen geldi. Onlarla beraber kaydık. Bir şeyler içtik. Keyifli keyifli vakit geçirdik. Bence çok keyifliydi yani arkadaş grubuyla.
on üzerinden
on üzerinden sekiz.
Ee, ben gerçekten hayatımda ilk defa kayak yaptım burada.
<laughs> öğrendi.
Yani ucundan azıcık falan. İşte çıktık biz yukarı falan.
Tatil.
Bir ara dedim ki yirmiye doğru gidiyorum falan, ne yapacağız? Dedim ki Sado, yağmuş.
Pardon pardon pardon.
Bir baktım, ay bir baktım hemen önümdeler. Sağ olsunlar, beni hiç yalnız bırakmadılar.
Sesli.
Ondan sonra Sadıkan'layız. Dedim ki Sadıkan'a, kanka Lal nerede ya? Böyle yaptı. Harbi nerede ya? Sonra şöyle bir ses. Pardon pardon pardon. Bir baktım Lal snowboardçuları şöyle T'den.
Snowboardçuları ben
Dire yazarken kendini yere doğru fırlattı.
Sen kaç puan veriyorsun?
Tatile mi?
Evet.
yedi sekiz falan.
Nasıl öğrendiğini hemen öğrendiğini sen de bak.
Hemen öğrendim, hemen çenemi yardım.
Hemen öğren. O da gazi olsun.
Hızlı. Hakan'ı e, yeni kaymasına rağmen mavi pisliğe, kırmızılara, siyahlara götürdüm. Çok keyif aldım.
Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın.
Hakan Bey kameralarımıza yakalandı.
Faruk yavaşla. Faruk frene bas, frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım.
Ne demiş arkadaşlar?
Utanıyorum.
Umduğumuz dağlara karlar yağdı. Biz de orada kaymaya geldik.
Ben de ben de on puan veriyorum.
Ya.
Bir daha söyle, bir daha duyulmadı. Bir de duyulmadı.
En cefakar Defne'ydi.
Yo Defne helal olsun arkadaşlar.
Cefakar. Ya.
Şöyle yapamıyorum. Sağ
Biz çıkış yapıyoruz.
şöyle yaparak gidiyorsa ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Benim tek yapmayı bildiğim şey kalk.
Çıkıştayız.
Ya.
Buralar sana bahsettiğim yerler Jessica.
Hasan Keyif.
Hasankeyf.
Baya güzel bu arada. Baya beğendim.
Senin vloglarına ben niye sürekli düşüyorum? Hep bir yıkılış.
Pişmaniyelerimizi de aldık. Arkadaşlar bizim için vlog bitti. Umarım eğlenmişsinizdir.
Daha, ama daha yolumuz var.
Daha yolumuz var ama şu an vlog bitti.
Onları çekemiyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Ama maalesef onu paylaşamıyorum.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hadi selametle.